Evet arkadaşlar, Perşembe günü Fenerbahçe, Nice, Legia Varşova, Samsunspor maçlarını kazanan takımlarımızın bu akşam birbiriyle maçı var. Samsunspor mu Fenerbahçe mi diyerek şuraya da anketi bırakarak başlıyorum. Evet arkadaşlar, Samsunspor'un yani fena bir performansı yok, bir çıkıştalar. Hani ligi ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü bitirir bilmiyorum ama bir çıkıştalar. Kötü bir performansları yok. Fenerbahçe'nin ise Tedesco ile beraber çok kötü bir performansı sürüyor. Tedesco için pek bir şey söylemeyeyim. Takım için konuşayım. Takımda güzel oyuncular olmasına rağmen Fenerbahçe istediği performansı hala sergileyemedi. O yüzden ben bu maçı ya bir golle, yani 1-0, 2-1 gibi Samsun alabilir diyorum. Ya da 2-2 beraber bitecek diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Fenerbahçe mi kazanır? Samsunspor mu kazanır? Berabere mi biter? Kaç kaç biter? Yorumlara da mutlaka yazın. Ve beni takip etmeyi, bu videoya da beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Nice.